Merhaba arkadaşlar. Yine Terraria Boss Pataklamaca bölümü.
Bölüm 2 değil miydi?
Ha aynen, bölüm 2 karıştırdım, pardon. İnanç çağır.
Birazdan çağıracağım boss hard mode boss'u. Eğer ya oyunuza başladığınızda ilk rehber gibi bir şey geliyor. Bir karakter bunu atınca rehber ölüyor. Bir tane yaratık geliyor ve bunu öldürünce oyununuz hard moda geçiyor. Yani oyununuz daha zor oluyor. Şu anda üstümüzde ikimizin de en güçlü zırhlar var ama bu yukarıdaki demeyeyim de aslında yukarıdaki yaratıklar bile size çok vuruyor. Nasıl diyeyim, slime bile bayağı vuruyor. 20 mi ne vuruyordu?
Ama hardcore slime.
Hani hard modda 20 mi ne vuruyor? Yeşil slime'lardan değil, mor büyük olanlardan.
Hı hı.
Yani çoğu şey güçleniyor. Oyunu oynamanız çok zor oluyor.
Hadi.
Bunun ismi neydi ya? Wall of Flesh.
<laughs> Havalı.
Wall of Flesh boss'unu çağırıyoruz.
Oo, ikisi de.
Ya at şunu.
Ya.
Lava atınca geliyor. Ve bu yerde geliyor. Böyle arka planı böyle olan. At bakayım.
Çok uzattım. Hala inemedi. Ha. Ona da çığlık gibi bir isimleri var.
Aynen. Evet geldi.
Bekle. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel. Çok tatlı değil mi?
Gözlere sık, gözlere, gözlere çalış.
Tamam, çalışıyorum.
Abi tarasana ya, daha çabuk ölsün. <laughs> Alper, ay Alper diyorum. Berke öldü. Berke kaç, Berke.
Ben gittim.
Kaç kaç oğlum kaç.
Heh. Sen kime doldun?
Ana şey geldi lan. Oo.
Bekle bekle, alma. Ha, alma ya.
Oha, bug'dan girdim tam.
Göstereceğim.
İçinden ne çıktı göstereceğim.
At.
Şu çıkıyor bir tane.
At.
Şu hammer.
Çok güzel.
Bu hammer'da nasıl diyeyim?
Oo.
Yukarıda hard moda geçmeden önce bosslar vardır. Örneğin mesela göz boss'u vardır. 6 tane arası bir tane alet var. İsmi şu anda aklımda değil. Onunla çağırırsınız.
Onun ismi yok.
Var.
Ama
Yani onun yanına gelirsiniz.
ESC.
Orada bir tane göz şekli yaparsınız. Elinizi alıp tıkladığınızda o boss gelir.
Otomatik.
İşte o gelen bu size gelen hammer'la normal bir hammer görevi görebiliyor ve o şeyleri vurduğumuzda canımız gidiyor normalde. Bunda canımız gitmiyor ve kırabiliyoruz. Tabii o şeyleri kırınca değişik değişik şeyler oluyor. Aşağıdan yazılar geliyor.
Bazen boss geliyor.
Aynen, bazen boss geliyor.
Ne yaptım?
Başka bir şey geldi mi bana?
Bir de can, bir de pot. Yüzlük pot veriyor.
Para gelmişti.
Paraları bana at.
11 tane gold coin.
33 oldu. 34.
Hepsini sana attım.
Para biriktiriyoruz.
Şu dediğim şeyler de lens gözlerden çıkıyor.
Ha, al.
Ama nasıl diyeyim, %20 şans gibi bir şey.
Evet. %70 diyelim ya, genel çıkıyor zaten.
Bana hiç çıkmıyor.
Bana çok az çıkıyor. Ve İnanç bay bay.
Efendim.
<laughs>
Videoyu bitirdin mi?
Hayır. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Bosslarla pataklaşmaca gelecektir yine. Diğer boss ne olabilir?
Çok güzel bir cümle oldu. Tebrik ediyorum seni.
Ha?
Çok güzel bir cümle kurdun diyor.
Diğer boss ne olabilir İnanç?
Skeleton Prime.
Hayır hayır. O hayır.
Olsun ne olsun.
Hayır, robot olmasın da.
Bot mu? Boss.
Robot. Yani.
Ha, robot.
Yeni lan.
Twins. Ha, biraz zor olsun oğlum Twins.
Hayır hayır. Hayır. Mor biyom.
İksir veririm ben sana.
Mor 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 biyom, mor biyom, mor mor.
Mor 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 diyor. Tamam.
Hani vardı ya bir tane solucan.
Mor biyomda bulunan bir tane boss var, onu keseceğiz.
Uy.
Gittikçe zorlaşıyoruz.
O ama bize çok kolay geliyor. 5 saniye 10 saniye ölüyor.
Bugünkü boss potaklamacıdan
Bu kadar. Ve İnanç size bay bay diyor ve bay bay. Ben de.
var.